Sıradaki ürünümüz Forever Aloe Propolis Krem.
Kommen wir nun zur Aloe Propolis Creme von Forever.
Forever Living'in Aloe Propolis Krem ürünü 51 ürün numarasına sahiptir ve vücudun her kısmında, özellikle gergin ve stresli ciltlerde faydalıdır.
Die Aloe Propolis Creme von Forever Living hat die Artikelnummer 51. Sie eignet sich besonders für gestresste und beanspruchte Haut am ganzen Körper. In diesem einzigartigen Produkt hat Forever die pflegenden Eigenschaften der Aloe Vera mit der schützenden Kraft der Propolis kombiniert.
Forever bu eşsiz üründe aloe vera'nın faydalı özellikleriyle arı reçinesinin destekleyici gücünü bir araya getiriyor. Arılara yönelik tüm uzmanlık yeni nesli arı reçinesiyle korumak için geliyor ve aloe vera bitkisinin eşsiz becerisiyle vücudunuzdaki nemi korumak ve kurumayı önlemek üzere birleşiyor.
Also das ganze Know-how der Bienen, um die sichere Nachzucht mit Propolis zu schützen. Kombiniert mit der einzigartigen Fähigkeit der Aloe Vera Pflanze, Feuchtigkeit zu bewahren und vor Austrocknung zu schützen.
Arılar üzerine 40 milyon yıllık uzmanlığın sıkıntılarını çözmeye yeterli olmadığı kişiler için bağımsız Alman Araştırma Enstitüsü Dermatest cildi koruyan özelliklerini kanıtladı ve Forever Propolis Krem koşulsuz çok iyi notunu kazandı.
Die mit 40 millionenjährige Know-how der Bienen übrigens nicht genügt, das unabhängige deutsche Institut Dermatest hat die hautschonenden Eigenschaften nachgewiesen und Forever Propolis Creme uneingeschränkt Note sehr gut vergeben.
Wenn Sie die Propolis jetzt zu Hause ausprobieren, cremen Sie sich am besten die Hände ein und beachten Sie dabei auf die Nagelbetten, also da, wo die Haut in den Nagel übergeht.
Propolis kremi evde denemek istediğinizde ellerinizi tamamen kremleyin ve tırnak altı derisine dikkat edin. Zira tırnak altındaki deri çürüyebilir. Propolis sabahları duşta tıraş sonrasında cildi gevşetme konusunda çok faydalı olacaktır.
Morgens im Bad leistet die Propolis uns gute Dienste nach der Rasur, um die Haut zu beruhigen, gerade hier zwischen den Hals.
Tam olarak burada boğaz kısmında. Günlük çalışma temposunda her şeyin ötesinde eller ve ayaklar özellikle strese maruz kalmaktadır.
Vor allem Hände und Füße sind bei der täglichen Arbeit besonderem Stress ausgeliefert.
Ellerimizle bulaşık yıkıyor, temizlik yapıyor, kutu çekiyor ve hatta bazen sokakta çocuklarımızı taşıyoruz ve sağlıksız ayak derisiyle yaşamak çok zor.
Mit den Händen waschen wir Geschirr, putzen, schleppen Kisten und bisweilen sogar unsere Kinder durch die Gegend. Und ohne gesunde Haut an den Füßen geht es nicht weiter mit, buchstäblich.
Tam anlamıyla öyle. Bu nedenle ellerimiz ve ayaklarımız en özenli korumayı hak ediyorlar.
Deshalb haben Hände und Füße unseren besonderen Schutz verdient.
Ayrıca deri çatlaklarının en sık oluştuğu diz ve dirsek derisi de bu canlandırıcı bakıma ihtiyaç duymaktadır.
Aber auch die meist strapazierte Haut an Knien und Ellbogen bräuchte diese geplättende Pflege.
Arılardan elde edilen doğal reçineden yapılan propolis, nasırlı cilt gibi en sert derileri bile yumuşatabilme özelliğiyle kuru ve hassas el ciltlerinde iş veya spordan önce ve sonra rahatlıkla kullanabileceğiniz bir üründür.
Das natürliche Harz aus Bienenpropolis hat die schöne Eigenschaft, sogar Hornhaut zu erweichen. Ist also super angenehm bei trockenen und spröden Händen, gerne vor und nach der Arbeit oder auch nach dem Sport.
Bir de ayaklarınızın tabiri caizse toynak gibi değil de normal ayak gibi görünmesini istiyorsanız propolis kremi ayaklarınızda her gün kullanmaktan vazgeçmeyin.
Und wenn Sie möchten, dass Ihre Füße nicht aussehen wie Hufe, sondern wie Füße, <laughs> dann gönnen Sie Ihnen täglich die Propolis-Creme.
Propolis'i bir kere kullandıktan sonra ellerinizi yıkadıktan sonra dahi propolis'in cildinizi korumaya devam ettiğini fark edeceksiniz.
Ihnen wird auch auffallen, dass selbst nach dem Händewaschen der Schutzfilm aus natürlichem Propolis immer noch vorhanden ist.
Spor yaparken kullanım.
Stichwort Sport.
Propolis krem diğer benzer ürünlerden farklı olarak su içermediği için özellikle kış sporları için son derece idealdir.
Da die Creme anders als Produkte anderer Hersteller wasserfrei ist, eignet sie sich besonders für den Wintersport. Da schützt das Gesicht und alles andere, was aus dem Skianzug so rausguckt und fördert deshalb keine Erfrierung.
Zira bu özelliği kayak esnasında kayak kıyafetinin dışında kalan yüzünüz gibi soğuğun etkisini görmek istemediğiniz vücut kısımlarını donma olmaksızın korur.
Die anderen Sportarten gilt, die natürliche Harz der Bienen gibt nicht nur gepflegte Hände, sondern auch optimal Windfestigkeit für Sportarten wie Handball, Basketball oder das wesentlich entspanntere Golf.
Diğer spor dallarındaki avantajları, doğal arı reçinesi sadece ellerinizin bakımını yapmakla kalmaz, aynı zamanda handbol, basketbol, golf gibi sporlarda topu veya golf sopasını sıkı kavrayabilmenizi sağlar.
Wenn Sie selbst Kinder in einem Fußballverein haben, haben Sie auch gemerkt, dass die Füße besonderen Belastungen ausgesetzt sind.
Çocukları futbol oynayan ebeveynlerseniz muhtemelen ayaklarının en büyük yükü çektiğini fark etmişsinizdir.
Und hier hat sich besonders die Schutzfunktion des Propolis bewährt.
Propolis'in koruma işlevi bu tür durumlarda ve ayrıca özellikle yalın ayakla yapılan karate ve judo gibi sporlarda kolayca görülebilir.
Das gilt übrigens auch für die Barfußsportarten wie Karate oder Judo. Da hilft oft schon, vor dem Betreten der Matte First aufzusprühen, wenn die Füße vorher mit Propolis vorgewaschen sind.
Bu tür sporlarda propolis kremin ayaklardaki faydası henüz Aloe First Spray sıkılmadan önce dahi görülebilmektedir.
Und wenn Sie im Büro arbeiten, fällt besonders angenehm auf, dass die Propolis keine Fettcreme ist, weil sie nach dem Eincremen keine Flecken auf dem angefassten Papier hinterlässt.
Bu arada özellikle işiniz gereği bir ofiste çalışıyorsanız propolis'in sıradan yağlı bir krem olmadığını, kremi sürdükten sonra dokunduğunuz kağıtlarda leke kalmayışından fark edeceksiniz.
Ve bir ipucu, propolis kremi devamlı çalışma masanızın üzerinde bulundurun ve kremi çalışma arkadaşlarınız yanınıza geldiklerinde kullanın.
Also Tipp, lassen Sie immer eine Propolis-Creme auf Ihrem Schreibtisch stehen und nutzen Sie diese, wenn Kollegen am Gerät sind. Das ist die beste kostenlose Werbung.
Bu yöntem en başarılı ücretsiz tanıtım yöntemidir.
Und ein weiterer Tipp, nehmen Sie eine halbvolle Aloe First Spray Flasche und kippen Sie eine ganze Tube Propolis-Creme hinein.
Bir ipucu daha, yarım şişe Aloe First Spray'i alın ve içine bir tam tüp propolis kremi ekleyin.
Einfach wieder zuschrauben, schütteln und Sie erhalten so eine wunderbare Körperlotion.
Ağzını kapatın, iyice çalkalayın ve işte karşınızda muhteşem bir vücut losyonu.
Also fassen wir die wichtigsten Argumente nochmal zusammen.
En önemli satış noktalarını tekrar gözden geçirelim.
Aloe Propolis Creme vereint die pflegenden Eigenschaften von Aloe Vera mit dem Schutz von Propolis.
Aloe Propolis krem, aloe vera'nın bakım özelliklerini arı reçinesinin koruması ile birleştirir. Gergin el ve ayak ciltleri için en iyi bakım.
Beste Pflege für beanspruchte Haut an Händen und Füßen.
Aloe First Spray ile karıştırıldığında ideal bir vücut losyonuna dönüşür.
Ideal in Kombination mit dem Aloe Vera First Spray als pflegende Körperlotion.
Susuz olduğu için kış sporlarında en ideal çözüm. Kremin kullanıldığı ellerle dokunulan kağıtlarda ve yüzeylerde herhangi bir yağ lekesi kalmaz.
Ideal im Wintersport, da wasserfrei. Die pflegenden Hände hinterlassen keinen Fettflecken auf der Fläche.
Bu nedenle ofis ortamında çalışan kişiler için ideal.
Ideal für das Büro.